Benim en sevdiğim yazılardan biri, en önemli alışkanlık. İnisiyatif almak bugün çok önemli. Siz liderler için de çok önemli olduğunu söylüyorsunuz. Bir de proaktif olma kelimesine dair, kavramına dair söyledikleriniz, düşündükleriniz var.
Hı hı.
Biraz ondan konuşalım mı?
Konuşalım.
İnisiyatif almak. <laughs>
Konuşalım. Proaktif olmayı en önemli alışkanlık olarak nitelendiren çok önemli bir yazardan esinlendim.
Evet.
O yazının hem başlığında hem tümünde Stephen Covey diye yönetim alanında çok önemli bir yazarı var. Onun da çok okunmuş olan, Türkçe'de tabii e, mevcut, e, Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı diye bir kitabı var.
Hı hı.
Gençlere de çok tavsiye ettiğim bir kitap. Stephen Covey, Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı içerisinde bir numaraya proaktif olmayı koyuyor.
Evet.
Şimdi bu inisiyatif almaktan biraz farklı.
Hı hı.
Ee, inisiyatif almak bir kere mutlaka liderlerde olması gereken bir özellik. Çünkü bir sorun karşısında bir şey yapmayı, harekete geçmeyi, hareketsiz kalmamayı o anlamı taşıyor.
Hı hı.
Proaktif olmak ise ileride oluşabilecek koşulları görmeyi, biraz ileriye yönelik önlem almayı veya ileriye yönelik olarak doğabilecek fırsatlardan yararlanmayı içeriyor.
İnce bir nüans var iki kavram arasında aslında.
Evet, yani biraz ileriyi, ileride olabilecek gelişmeleri tahmin etmek gibi bir boyutu var, anlamı var. Buna çok önemli bir özellik olarak bakıyor.
Bir de alışkanlık olarak tarif etmesi ve sizin de öyle anlamlandırmanız önemli.
Evet, evet, alışkanlık olarak tarif ediyor. Bir bilinçli tercih, bir alışkanlığa dönüşüyor. Kişiliğinin, iş yapış biçiminin bir parçası oluyor. Bunu çok önemli olduğunu söylüyor. Gerçekten iş yaşamındaki gözlemler de bence bunu doğrular. Proaktif insanları ayırt edebilirsiniz aslında. Onlar sürekli bir arayış içindedirler. Gerçekçidirler. O çok önemli.
Hmm.
Ee, yani mesela pro, proaktif olmak pozitif düşünceden ayrılır.
Tabii.
Yani her şey çok iyi, her şey çok güzel, iyi olacak değil. Gerçekler nedir? Bugünün gerçeği nedir? Neler olabilir? Ona göre neler yapılabilir diye düşünen kişilerdir.
Evet.
Sürekli şikayet eden kişiler değildir.
Evet, şikayet üstünde çok uzun durmayıp aktif olmak gibi de anlıyorum ben onu.
O. Evet, evet. Başkalarını suçlamayan kişiler değildir.
Hmm.
Bunlar proaktif insanların özelliği. Tabii şöyle bir sorun hemen akla geliyor. Her şey çok değişiyor. Çok hızlı bir değişim yaşıyoruz. Geleceği tahmin etme gibi bir içeriği varsa bunun nasıl mümkün bu? Nereye bakacağız? Ne yapacağız? Yani o kadar çok değişim oluyor ki hangi işimizin hangi koşulu değişecek vesaire gibi bunu belirli ölçüler içinde yapabilen insanlar var, yapamayan insanlar var ama Stephen Covey'nin, ben kendisini de şahsen tanıdım ayrıca.
Tabii.
Kendisiyle sohbet de ettim bir fırsatta. Benim için önemli bir anıdır o. O kitabında da söylediği ama kendi anlatırken de çok hoş örneklerle anlattığı bir yönü var konunun. Diyor ki insanın çok önemli bir özgürlük alanı var. O da çevresine karşı verdiği tepki.
O özgürlüğü insanın elinden hiç kimse alamaz.
Evet. Hmm.
Başka yazarlar da bunu işlemiştir. Çok önemli bir düşünce hakikaten. O insanın kendi kişiliği, kendi vicdanı, kendi aklıyla verdiği bir tepki. Bunu koşullar ne olursa olsun, çok zor koşullar, çok baskı altında da olsa insanlar bu özgürlüğü elinden alamıyor.
Evet.
Bu tepkiyi insanlar bir şekilde veriyor ve onun sonuçlarına katlanıyor.
Seçebileceğimiz çok az şey kaldı ya hayatta. Hala nasıl tepki verebileceğimizi seçebiliyoruz biz.
Evet. Onu, onu seçebiliyorsun.
Evet.
Onu seçebiliyorsun. Belirli kısıtlamaların varsa onu sen biliyorsun, ona göre yapıyorsun tercihlerini.
Hı.
Ama gene de o özgürlük senin elinde. Şimdi oradan hareketle diyor ki proaktif ol, olmak için nereye bakalımın önemli bir boyutu kendi içimize bakmak.
Hı.
Yani benim değer ölçülerim şu, hayatta tercihlerim bu, hayata bakışım şu, dünyaya bakışım şu. Onun için ben böyle tercihler yapabilirim, böyle proaktif olabilirim.
Evet, dışarıdan nakledilen bir şey olmadığı için de aktif olarak yıllara ve olaylara göre kendinizi geliştiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu öğrenilmiş bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Bir alışkanlığa böyle dönüşüyor diye anlıyorum.
Evet. Evet. Zor bir şeyi belki kolaylaştıran bir şey değil ama bir başlangıç noktası veren ve önemli bir e, referans noktasının göz ardı edilmemesini vurgulayan bir düşünce.
Tabii.